Arkadaşlar herkese yeniden merhabalar. Ben Onur. Yine bir solak bağlama tanıtımında sizlerle beraber oldum. Yine Murat hocamın isteği üzerine onu kırmayıp buraya gelmek zorunda kaldım.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zorunluluk değil ya, öyle hissetme.
Tabii canım, zorunluluk değil ama hani bağlama çalmak zaten bizim için zorunluluk olduğu için hocam o yüzden zorunlu.
<laughs> Bir görev olarak hisset bunu. <laughs> Eyvallah, tamamdır. Şimdi arkadaşlar Onur kardeşimiz kendisinde dediği gibi sağ olsun kırmadı bizi, yine geldi. Solak tam profesyonel kısa sap bir bağlama var. Kendisi birazdan paylaşacak ama ben birkaç konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu tam profesyonel bağlamalarda iki usta çalışıyor. Daha önceki videolarımızda da vurgulamıştık. Yine vurguluyoruz. Yaklaşık 5 aylık zaman zarfı içerisinde çıkıyor bunlar. O yüzden haliyle biraz daha kullanılan malzemeye, işçiliğe dikkat ediliyor. Milimetrik hassas bir şekilde çalışıyor. Bağlamada kusursuz bir şekilde çıkıyor. Biz de son ayarlar, işte perde ayarları, eşik ayarlarını, kontrollerini yapıyoruz. Onur kardeşimize de çaldırıp sizlere dinletip o şekilde yolluyoruz. Şimdi Onur kardeşim özelliklerinden bahsetsin bize.
Tabii ki. Arkadaşlar elindeki bağlama hocamın da dediği gibi tam profesyonel solak kısa sap bir bağlama.
Orijinal olarak tabii yapılmış bir bağlama.
Ay tabii orijinal olarak çevirme değil. Arkadaşlar tekne ağacımız maun ağacı. Yaprak maun ama oyma maun değil. Oyma satışı yok Murat Hoca'nın bildiğim kadarıyla, değil mi hocam? Yanlış değil.
Aynen.
Evet.
Aynı format devam.
<laughs> Sıkıntı yoksa.
<laughs> Bu arada mat bir yapısı var, onu da söyleyelim.
Aynen tabii. Üstündeki cila mat cila arkadaşlar.
Komple.
Parlak değil. Üstü açılır kapanır bir ses kafesi var.
Altta da yine açılır kapanır bir ses kafesi ve eşik altı var. Eşik altının detayına ben girmeyeceğim. Artık Murat Hoca her videoda giriyor.
O pul manyetik, yani amfi veya ses sistemini anlık tak çalıştır bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Full manyetik. Aynen öyle. Aynen öyle.
Sap bölümünden bahsedelim.
Tabii ki.
Arkadaşlarımız onu da öğrensinler.
Arkadaşlar sap akgürgen ağacı ve bağlamamız mandolin burgulu arkadaşlar. Normal ağaç burgu değil.
Onun da bir detayına bir girelim. Bir çevirirsen.
Tabii ki hemen şöyle
Onların tepesi vidalı oluyor arkadaşlar. Orijinal Alman marka, Schaller markası.
şu şekilde arkadaşlar böyle.
Biraz daha aşağıya indirebilirsen arkadaşlar görmüş olsun.
Peki.
Bunlar tepeden vidalı, istediğiniz sertlikte ayarlayabiliyorsunuz. Kolay kolay da bozulma imkanı olmuyor bunlarda. Uzun ömürlü oluyor.
Devam ediyorum ben.
Aynen sendeyiz.
Arkadaşlar klavye abanoz ağacı, üstünde nokta sedefleri var ve burada kravatımız var. Kapak ağacı ladin.
Ladin, çerçeveler, yani bu çıtalar da akgürgen olarak.
Aynen. Çerçeveler tabii akgürgen, sap ve kapak kenarında akgürgen çerçeveler var.
Şimdi soralım Onur kardeşimize samimi olarak, bağlamayı beğenmiş mi beğenmemiş mi?
<laughs> Şöyle arkadaşlar bağlamayı hani beğendim. Cidden beğendim. Zaten eğer bir gelip çalma gibi bir fırsatınız olursa <laughs> benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sesinin volümü çok yüksek değil. Bu benim için en azından kendi naçizane fikrim. Benim için ideal bir şey. Ben çok yüksek sesle bağlama çalmayı sevmiyorum. Ama çalım rahatlığı çok çok rahat. Hani cidden gelip görürseniz bunu bana hak vereceksiniz.
Eyvallah. Zaten sesin hani amfi yutmuş gibi çok aşırı çıkması da bir önem arz etmiyor. Burada önemli olan ses dengesi, çalım rahatlığı, klavyede dolaşma.
Tabii tabii ya. Ya hocam kesinlikle ama hani yeni başlayan arkadaşlarımız, dostlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz hani öyle bir duyum hani genelde öyle bir şey var. Hani bağlamanın sesi ne kadar çok çıkıyorsa o kadar iyidir gibi. Aslında öyle bir şey yok tabii. Hani işin içine girince daha iyi anlıyorsunuz.
Ya aslında ses de önemli. Tamam, çıkması gerekiyor ama diğer dediğim konulara da dikkat edilmesi gerekiyor.
Tabii tabii. Daha çok dikkat edilmesi gerekiyor bence.
Zaten şöyle bir şey var. Bu bağlamalar şu an bir haftalık bile değil. Çok yeni.
Hı hı.
Çift kapak var. Zaten bu sesi elde etmek istiyorsan çift kapağı açarsın ki biraz daha bekleyip bağlamanın toparlamasına müsaade edersen zaten sesi yine iki katı yüksek bir şekilde alırsınız yani daha doğrusu.
Zaten oturur. Aynen öyle.
Evet, bağlamanın geneli bu. Onur kardeşimize tekrardan teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Alana da şimdiden hayırlı olsun diyelim o zaman.
Hayırlı olsun diyelim.
Haydi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.